Hüsamettin dur, hayır sakın yapma.
Onlar benim abimi öldürdü Kerem komiserim, yapacağım.
Ardam canım oğlum öldü, onu kurtarın.
Hüsamettin kardeşim yap ya, kopar şunların kafalarını.
Hüsamettin onları zaten etkisiz hale getirdin, artık bir şey yapmana gerek yok.
Arda abimi şu kadarcık para için öldürdüler. Diğerlerini öldürmelerine izin veremem.
Oğlum bırak lan bizi, çabuk bırak lan bizi.
Ardacığım canım oğlumu öldürdüler. Arda'ya kıydılar.
Hüsamettin bırak diyorum sana, onları yere bırak, hapse atacağız onları, tamam etkisiz hale getirdin, bırak.
Üzgünüm Kerem komiserim. Alın size.
Hüsamettin hayır, ne yaptın sen, ne yaptın onlara? Neden bunu yaptın? Zaten hapse atacaktım onları ben.
Kerem komiserim onlar Arda abimi vurdu. Ne yapsaydım yani?
Olay Hüsamettin çok iyi yaptın ya, helal benim kardeşime.
Ama şimdi seni bunun yüzünden hapse atmak zorundayım Hüsamettin. Kerem benim oğlumu hapse atamazsın. O mantıklı olanı yaptı. Arda abisini vurdular, ne yapsaydı?
Aferin oğlum, çok iyi yaptın. Beni hapse atacaksan at Kerem komiserim.
Önce oğlumla Rüzgar'ın bağlarını çözmeliyim. Onları da bir kurtaralım, ondan sonra bakacağız.
Babacım sakın kızma Hüsamettin'e, o doğru olanı yaptı.
Evet Hüsamettin ya, çok iyi yaptın ya, bizi de vursalardı ya, Arda gibi ya ölseydik biz de.
Keşke abimi geri getirebilsem.
Kaybın için üzgünüm Hüsamettin ama bu yaptığın asla doğru bir davranış değildi. O yüzden seni hapse atıp büyülerini almak zorundayım. Kerem sakın öyle bir şey yapma. Bak sonun çok kötü olur.
Kerem komiserim ya, şehir olarak seni asla affetmeyiz Hüsamettin'i hapse atarsan, kötü adamları öldürdü diye hapse mi atılır?
Yürü Hüsamettin, gidiyoruz, hapse atacağım seni.
Fakir kocacığım bir şeyler yap, oğlumuzu da kaybetmeyelim.
Tamam ya, ben halledeceğim. Asla benim oğlumu hapse atamaz. Nasıl hapse atabilir ya? Benim oğlum yanlış bir şey yapmadı.
Ala oğlum vallahi helal olsun Hüsamettin'e ya, nasıl da kopardı kafalarını.
Kerem komiser istifa, Kerem komiser istifa.
Arkadaşlar annesini ve babasını çok sevenler kanala abone olup videoyu beğenip bildirimleri açabilir mi? Kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenen herkesin annesi ve babası ölümsüz olsun inşallah.
Evet, babam istifa, babam istifa, babam istifa.
Gel bakalım Hüsamettin, seni en güvenlikli hücreye koruyacağım. Burada büyülerini de kullanamazsın zaten.
Kerem komiserim bana çok büyük yanlış yapıyorsun. Benim abimi öldürdüler, ne yapsaydım?
Üzgünüm Hüsamettin, acını anlıyorum ama öyle kafana göre insanları öldüremezsin. Kafalarını bacaklarını ayıramazsın.
Tamam Kerem komiserim, ben illa buradan kurtulacağım.
Üzgünüm ama buradan bir daha kurtulamayacaksın Hüsamettin. Sen adamı öldürdün, artık hayatının sonuna kadar buradasın. Küçücük çocuğu da hapse attım diye kendimi çok kötü hissediyorum ama yapabileceğim bir şey yok. Onun birini öldürmesine izin verirsem şehirdeki herkes birbirini öldürür. Kerem komiser istifa!
Kerem istifa, Kerem istifa.
Kerem komiser istifa, Kerem istifa.
Kerem komiser istifa ya, kimseyi koruduğu yok.
Kerem komiser istifa.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz siz? Ne yapıyorsunuz? Zengin Bey silah ne alaka? Lütfen önce bir sakin olun.
Boncuklu tabanca oğlum bu, gerçek silah ne arar bende?
Kerem sana yazıklar olsun. Küçücük çocuğu hapse mi attın, hem de abisini öldürmüşler. Arkadaşlarını korumak için öldürmüş.
Bakın ya, ben Hüsamettin'i hapse atmazsam herkes cinayet işler. Burada yani herkes birbirini öldürür. Saçmalamayın, bir neden bulup öldürürler. Bunu yapmam gerekiyor. Bana anlayış göstermelisiniz.
Hadi oradan, oğlumu sevmiyorsun, yalan söyleme.
Vallahi fakir amca ya, bu sizin aileyi hiç sevmiyor. Baksana Arda vuruldu, üzülmedi bile, bir de gitti üstüne kardeşini hapse attı.
Ola Kerem komiser sen nasıl birisin ya? Adamın ailesini vuruyorlar bir de hapse atıyorsun ya.
Kerem artık seni sevmiyorum. Boşanacağım senden.
<laughs> Arkadaşlar ne olur benden nefret etmeyin. Ben doğru bildiğimi yaptım. Arkadaşlar lütfen yorumlara yazın. Ben yanlış mı yaptım? Hüsamettin'i hapse atmamalı mıydım?
Ben illa buradan çıkacağım Kerem komiserim. Çok güveniyorsun kendine ama ben buradan çıkacağım.
Oğlum tırrek ya, beni takip et, gel bir yolunu bulalım, Hüsamettin'i çıkaralım, Aref'i bulalım, hem o Arda'yı da geri getirebilir.
Ulan Rüzgar vallahi çok iyi konuşuyorsun ya. Çok mantıklı konuşuyorsun. Hadi Aref'i bulalım bir de plan yapıp Hüsamettin'i kaçıralım. Ulan oğlum her yere baktık. Nerede bu herif ya? Aa burada, koş koş Rüzgar koş.
Aref abi nerelerdesin ya, sabahtan beri seni arıyoruz.
Efendim çocuklar, ne oldu? Önemli bir şey mi oldu?
Ulan Aref ya, senin Arda var ya kardeşin öldü o ya, öldü. Hüsamettin de hapse atıldı. Kerem komiser attı valla attı ya.
Ne? Benle dalga geçiyor olmalısınız gerçekten mi?
Ya Aref vallahi ya, gerçekten bir yolunu bulup Hüsamettin'i kurtarmalısın, Arda'yı da geri getirmelisin hemen.
Benimle dalga geçiyorsanız ikiniz de tavuk yaparım ona göre.
Ya Aref saçmalıyorsun sen ha, çabuk Arda'yı geri getirmeliyiz, öleli çok olmadı, bir saat oldu, geri getirebilirsin bence.
Nasıl oldu, bana her şeyi anlat Rüzgar.
Bak şimdi ya anlatıyorum, ne oldu biliyor musun? Soyguncular geldi, bankayı soymaya çalıştılar, Arda vardı, ben vardım, bebek polis vardı, bizi bağladı soyguncular, ondan sonra işte bunlar bizi bağlarken Arda kaçtı.
Kaçtı diyorsun.
Tamam ya işte bizim Arda kaçtı, kaçınca bunlar da çok sinirlendi, Arda'yı arkasından vurdular.
Hüsamettin niye hapse giriyor, bana onu söyle çabuk.
Ulan Aref oğlum anlamıyor musun? Hüsamettin de soyguncuların kafasını bacağını her yerini kopardı. Kerem komiser de bunu hapse attı. Şimdi herkes Kerem komiser istifa diye geziyor.
Peki Kerem komiserinin Hüsamettin'i nereye kapadığını biliyor musunuz?
Ya vallahi şey diyordu ya, böyle büyülerini falan alacak diyordu, nereye koyduğunu bilmiyoruz ama büyülerin alındığı tek yer vardır herhalde.
Evet haklısın Rüzgar, ama oraya girersen benim güçlerim de gider. Bir şekilde Hüsamettin'i buraya getirmeliyiz.
Ulan oğlum Arda öldü diyor sana. Arda öldü, onu kurtar lan önce.
Doğru diyorsun Tırrek.
Ben.
Ola oğlum, başlayacağım bunların büyülerine ya, kaybolup duruyorlar, çok korkuyorum.
Ya tırrek misin keko musun, boş ver onu şimdi, biz de Hüsamettin'i çıkarmanın bir yolunu bulalım.
Arda, Arda'ya kıymışlar, canım kardeşime kıymışlar. Hiç merak etme Arda, seni hemen eski haline getireceğim. Hokus pokus, Arda eski haline gelsin hokus.
Aref ya senin burada ne işin var? Ne olmuş bana ya? Ben burada niye uyuyorum? Sokakta uyuyorum ben.
Ardacığım, canım kardeşim, tekrardan hoş geldin.
Aref ne diyorsun ya? Kafayı mı yedin oğlum? Ben niye sokakta uyuyorum oğlum ya?
Sokakta uyumuyordun canım kardeşim. Ölmüştüm, ben seni geri getirdim.
Ne? Ölmüş müydüm? Nasıl yani ya? Nasıl geri getirdim? Ben rüya sanıyordum onları. Soyguncular gerçekten vurdu mu beni ya?
Evet ama bunları boş ver. Hüsamettin de hapiste. Seni soyguncularını öldürdüğü için hapse girdi. Onu kurtarmalıyız.
Ne canım kardeşim Hüsamettin hapiste mi? Hemen onu kurtaralım Aref.
Bekle, Rüzgar'la Tırra'yı da buraya getireyim.
Aa, ne oluyor ya Aref, ne yapıyorsun ya, çok korktum, ne yaptın ya?
Uzatma Rüzgar, sizi buraya getirdim, uğraşmayın ne işte. Şimdi Hüsamettin'i çıkarmamız lazım.
Ola Arda oğlum, geri dönmüşsün lan, çok sevindim valla.
Ya Arda'cığım canım kardeşim benim ya, tekrardan hoş geldin aramıza.
Ya teşekkür ederim dostlarım ya, sizde olmasak kimsenin umrunda olmayacak ya. Ölmüşüz gitmişiz, cesedimi bile kaldırmamışlar ya, mezar taşı bile kazmamışlar.
Kesin gevezeliği, bir yolunu bulup Hüsamettin'i çıkarmamız gerekiyor.
Aref ya bence ne yapalım biliyor musun? Ben babama söyleyeyim, babam karakolu satın alsın, zaten hapishanede bizim olacak ya, ben Hüsamettin'i çıkarırım, olur mu?
Ola oğlum, ona hiç gerek yok biliyor musun, ben gizlice sızayım polis merkezine, Hüsamettin'i kaçırayım, çalayım onu oradan.
Aref ya şey yapamaz mıyız, sen zamanı geriye al, soyguncuları engelle yani, bitsin gitsin, bu kadar basit bence.
Oğlum Arda sen ölünce bir akıllanmışsın, tekrar hayata gelince kafan çalışmaya başlamış.
Evet, çok mantıklı söyledin. O zaman ben zamanı geri alıp soyguncuların soygun planı yapmasını engelleyeyim.
Tamam ama sakın bak öldürme soyguncuları, tamam mı ya? Boş ver, öldürmüşler beni de geri getirdin sonuçta. Boş ver, öldürme sakın, sadece engelle, olur mu?
Merak etme, onlara hak ettikleri cezayı vereceğim. Hokus pokus, zaman geriye aksın pokus.
Bak işte oğlum, soyacağımız banka burası, tamam mı? Giriyoruz buradan bütün paraları. Aa sen de kimsin lan, ne oluyor?
Ben size gününüzü gösterecek kişiyim. Alın bakalım sizi pis soyguncular, katiller.
Oğlum ne oluyor lan, eski halimize getir bizi çabuk, ne yaptın lan bize?
Benim aileme bulaşanın sonu böyle olur işte. Hadi ben kaçtım.
Oğlum adam bize ne yaptı lan? Gıt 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 gıdak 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 gıt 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 gıdak, yumurtam sıcak, inanmazsan gel de bak.
Ya, hayır Rüzgar ya, ben daha yakışıklıyım bir kere.
Ya Arda ya salak mısın oğlum, ben daha yakışıklıyım, zenginim ben bir kere, İstediğim gibi güzellik salonuna giderim, istediğimi yaptırırım ben, sen fakirsin hiçbir şey yapamazsın.
Rüzgar ağzını yüzünü kırarım ama bak şimdi.
Lan hadi lan oradan seri köfte.
Rüzgar, canımı sıkma ya Rüzgar.
<laughs> Arda var ya ölsen hiç üzülmem bile ya, o kadar salaksın ve değersizsin. <laughs>
Arda, Arda kardeşim iyi misin? Hüsamettin nerede?
Ya, Aref ne oluyor ya, sakin ol, evde uyuyordur, nerede olacak başka?
Eminsin değil mi evde olduğuna?
Evet ya, manyak mısın, ne oldu anlatsana, soluk soluğa kalmışsın.
Arda ya, senin ailende düzgün kimse yok ya. <laughs>